Selam, ben Reneka. Bugün iki bin abone özel soru cevap videosu yapıyorum. Soruları geçen gün gönderi atmıştım bir tane. Orada benim hakkımda merak ettiklerinizi bana sormanızı, söylemenizi istemiştim. Oradan aldım. O gönderinin altına aldım. Siz de etkileşimli videolara yanıt vermek, belki de çıkmak istiyorsanız bu tarz gönderilerimi takip edebilir, anketlere yanıt verebilirsiniz. Arkadan beep the roar diye sesler gelebilir. Bir klasiğimizdir. Cam açık, hava sıcak. O zaman artık videoya geçelim lütfen. Doğum günü ne zaman? on altı Aralık. Merhaba, kaç yaşındasın? Merhaba, on altı yaşındayım. Reneka ismini nasıl buldun? Bir gün bir nick'e ihtiyacım vardı. Götümden attım, tuttu. Hoşuma gitti. Ben de kullandım. Beta mısın, sigma mısın? Saçma saçma sorular sormayın. Tabii ki sigmayım. on bin abone olup fakir olmak mı? Yoksa bir aboneyle bir milyon T L'nin olması mı? Ahem. Yani beş yıl sonraki kendine bu videoyla bir mesaj bırakır mısın? Ne haber? Menemen soğanlı mı soğansız mı? Hiçbiri menemen sevmem. Eğer çizimlerin gerçek olsaydı hangi O C'nin arkadaş olmak isterdin? Aaron. <laughs> Bence nedenini söylememe gerek yok. Yani. Edit yapan Reneka olarak sizi bölmek istedim efendim. Birkaç kişi karakterinin donu düşecek diye korkuyorum demiş. Korkmayın arkadaşlar, ne münasebet. Her gün aynı yemeği yiyebilseydin hangisi olurdu? Ya pizza olurdu ya tavuk pilav olurdu. Ama muhtemelen pizza olurdu çünkü en sevdiğim yemek de pizza. Müzik dinlemeyi seviyor musun? Seviyorsan en sevdiğin müzisyen ya da şarkıcı kim? Evet, müzik dinlemeyi seviyorum. En sevdiğim şarkıcı Lavi. Born to pronounce her name as Lavi, forced to say Lavi. <laughs> Lavi kadar anladı. Kaç santim? Işık yılı. Karakterin erkek olsaydı ne isim verirdin? Muhtemelen Rain falan olurdu. Onu da götümden attım. Reneka ile uyumlu bir şey olsun diye. En sevdiğin YouTuber? Harry Potter olabilir. Burcun ne? Yay. Araba mı motor mu? Motor, çünkü arabanın kokusunun düşüncesi bile midemi bulandırıyor. Bu cümleyi kaç kere tekrar ettim biliyor musunuz? Ben de bilmiyorum. Çizme yeteneğin var mıydı yoksa kendimi geliştirdin? Geliştirdiysen nasıl geliştirdin? Çizme yeteneğim vardı ama kendimi de geliştirdim. Çünkü bir konuda yeteneğinizin olması sizi o konuda pik noktaya taşımıyor. Sizin o yeteneği işlemeniz, daha da geliştirmek için çaba sarf etmeniz gerekiyor. Nasıl geliştirdiğiniz sorusuna gelecek olursak sürekli çizerek geliştirdim. Farklı farklı şeyler çizdim. Öyle yani. Resim çiz. Kendini geliştirmek için farklı şeyler çiz. Durur mu? İyi, tamam, aferin. En sevdiğin tatlı? Künefe. Ben de aslında böyle videolar çekmek istiyorum ama hem telefonlarım hem çizimim kötü, yani başaramam diye korkmuyorum. Muhtemelen korkuyorum demek istedin ama sen nasıl başladın? Şimdi şöyle, ben korkmuyorum. iki bin on yediden beri korkmuyorum çünkü iki bin on yediden beri sürekli farklı farklı içerikler denedim. Tuttu tutmadı, tuttu tutmadı, bir sürü şey denedim artık çünkü korku, heyecan hiçbir şey kalmadı <laughs> bende. Yani sana da tavsiyem korkma. Çünkü neyden korkuyorsun? Tanımadığın yabancılardan mı? Yani olursa olur, olmazsa olmaz. Korkma, başla, sıkıntı yok. Çizimin kötüyse de geliştir. Nasıl mı geliştireceksin? Resim çizerek. Git ve o resmi çiz. Go girl.
En sevdiğin renk? Bordo ve mavinin çoğu tonu. Gelecek için planların ne? Yani hayatta kalmak. <laughs> Anime izliyorsan en sevdiğin anime hangisi? Hmm, son zamanlarda çok izlemiyorum. Nadiren izliyorum animeyi de. Ama birkaç sene önce S K sekiz izledim. Ve o günden sonra favori animem oldu. S K sekizde Infinity beni kaykaya başlatan animeydi. Ama şu anda hiçbir şey hatırlamıyorum hakkında neredeyse. Çünkü çok uzun sürdü. İkinci sezonu beklerken yaşlandım. Artık çıkartın. Animeyi unuttum. Yani art işleri benim gerçekten çok hoşuma gidiyor. Çünkü daha öncesinde sadece belirli kanallar vardı ve herkes onları yazıyordu. O sırada animatik yapmaya çalışmıştım ama tutmamıştı. Şu an demek ki zamanıymış. Ben artmasını ve farklı farklı animatörleri, işte ne bileyim storyteller'ları görmeyi çok seviyorum. Çok hoşuma gidiyor. Ben seviyorum. Bir eleştirim var mı? Bilmiyorum. Şu anlık bir eleştirim yok. Ne kadardır çizim yapıyorsun ve çizmeye nasıl başladın? Yani bebekliğimden beri, elime kalem verildiğinden beri çiziyorum. Ama kendimi geliştirmeye odaklı dersek dokuz senedir falan. Nasıl başladım? Yani elime kalem verdiler. Al kızım çiz dediler. O zaman başladım.
Yüzünü göster uuu.
Araya alamadıklarım, kaçırdıklarım olabilir. Onlar için kusura bakmayın. Hepsini <laughs> almam pek mümkün değildi. Ama ayrıca merak ettiğiniz şeyler olursa arada yayın açıyorum. Oralara gelip bana sorabilirsiniz. Orada sohbet ederken arada. Ayrıca güzel yorumlarınız ve tebrikleriniz için de teşekkür ederim. Onları listeden okuduğum için göremedim ve videoda cevap veremedim ama yine de çok teşekkür ederim. O zaman şimdilik hoşça kalın. Bye.